Merhaba arkadaşlar. Hemen EKOK konusuyla devam edelim. Ee, EKOK konusunda e, bundan hemen önce ebob konusunu umarım izlemişsinizdir. Çünkü orayla bura biraz bağlantılı olacak. Hemen başlayalım. Ee, EKOK kısaltmasının e, ne olduğunu anlayalım ve EKOK e, kelimesinin e, ya da e, kısaltmasının mantığına inelim. Ne demek yani bu diye bir sorgulayalım. Şimdi ne diyoruz? En küçük ortak kat. Tamam. Yine tersten okuyalım. Ortak katların en küçüğü. Aslında biz alışkanlık olarak e, işte okek falan da diyoruz. O kek diye. Aslında o, öyle okumak daha doğru. Ancak müfredatınızda ekok diye geçiyor. Ortak katları olacak. iki veya üç sayının yine ortak katları olacak ve bu ortak katların en küçüğü olacak. Şimdi olayı umarım anlıyoruzdur. Ortak katları olacak iki veya üç sayının ve bu ortak katları normalde ortak katları nereye kadar katlayabiliriz? Sonsuza kadar götürebiliriz. İşte bunların nesi olması gerekiyor? En küçüğü olması gerekiyor. Devam edelim hemen. İki sayının veya daha fazlasının ortak olarak karşılaştıkları, aslında bu karşılaşma dediğim şey buluştukları, çakıştıkları da diyebiliriz. İlk sayıdır. Var. Önceden hazırlamıştım. dört ile beş sayılarının ekokunu bulalım. Şimdi dört ile beş. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce şunu anlayalım. EBOB'da bölenleri yazıyorduk. dördü bölen sayıları yazardık mesela eğer ebob olsaydı. Ancak ekok dediği için kat. dördün katları. dörder dörder saymayı biliyoruz. dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört, kırk sekiz, elli iki, işte elli altı, altmış vesaire gidiyor. Sonsuza kadar gider bu. Şimdi beşin katlarını yazalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş gider. Sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bu iki sayının biz neyi buluyoruz? İşte şuraya yazalım. Ekok dört virgül beş. dördün ve beşin ekokunu buluyoruz. dördün katı olacak ve beşin katı olacak. Ancak bunlardan en küçüğü olacak. Şimdi dördün ve beşin ortak katları neler var? Sonsuza kadar var. Bir sürü var hatta. Şöyle söyleyelim mesela. Dörder dörder sayımda ve beşer beşer sayımda ilk karşılaşılan sayı nedir? yirmidir. Daha sonra dikkat edin kırk var. Daha sonra altmış var. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz yirmi vesaire yüz vesaire gidecek yani. Şimdi olayı umarım anlamışsınızdır. Şimdi bunlardan Sonsuz tane var. Biz bunlardan en küçüğünü alıyoruz. Yani yirmi olarak buluyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Çünkü burayı anlamak e, olayın ne olduğunu farkına varmamıza sağlıyor kesinlikle. Katları olacak iki sayının ve bu katlardan en küçüğü. Sonsuza kadar bir sürü katı var bunun. Biz bunlardan ilkini alıyoruz. En küçüğünü alıyoruz. Şimdi peki biz bu yolla mı hesaplayacağız bütün ekokları? Hayır, çok uzun bir yöntem, böyle bir şey kullanılamaz. Mantığına inmek için söyledik. Hemen şuradan altı ve sekiz nasıl hesaplıyoruz? altıya sekizi yazdım. ikiye bölünür, ikisi de çift sayıdır. üç, dört. ikiye bölünür üç, iki. üç bölünmediği için aynen yazdım. ikiye bölerim bir, üç ve üçe bölerim bir. Şunların tamamını çarpıyoruz. Normalde EBOB'da ne yapıyorduk? İkisini birden bölenleri alıp çarpıyorduk. Mesela bunların EBOB'u ikidir. Ancak biz ekok hesapladığımız için iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç yani yirmi dört olarak buluruz. Hemen on ile on altının ekokunu da bulalım. ikiye böleriz beş, sekiz. ikiye böleriz beş, dört. ikiye böleriz beş, iki. ikiye böleriz beş, bir ve beşe böleriz bir. Tamamını çarpıyoruz. iki çarpı hemen şöyle on eder burası. on çarpı iki çarpı iki çarpı iki sekizdir. Yani on ve on altının en küçük ortak katı seksenmiş. Yani onar onar saydığımızda ve on altışar on altışar saydığımızda ilk karşılaştıkları sayımız seksendir. Peki seksenden sonra var mı? Var. seksen, yüz altmış, iki yüz kırk, üç yüz yirmi vesaire var. Ancak bizden en küçüğünü istediği için direkt sekseni alıyoruz. Burada da mesela altı ve sekizi katlıya katlıya gittik. altı, sekiz, on iki vesaire. sekiz, on altı, yirmi dört vesaire. İlk karşılaştıkları sayı neymiş? Onların da yirmi dörtmüş dedik. Hemen devam edelim. Ve e, aynı EBOB'daki gibi kesinlikle işte şu iki sayının ekoku kaçtır diye sorular beklemeyiniz. O şekilde e, çıkmayacaktır. Ne diyoruz? Hatırla demişiz. EBOB alırken ortak olanları alıp çarpıyorduk. Az önce belirtmiştik. EKOK'ta ise tüm sayıları çarpıyoruz. Bütün e, çarpanlar ve katlar konusunda çarpanlarına ayırma kısmındaki e, bütün sayıları çarpıyoruz EKOK'ta. Hemen sorumuza bakalım. Diyor ki x pozitif tam sayıdır. X altıyı böler, x beşi böler. Yukarıda verilenlere göre x en az kaçtır? Orijinal soru. Aslında piyasada çok bulunan bir soru da konu anlatımında kullanmak için orijinal. X pozitif tam sayıdır dedik. Tamam, burası dediğimiz gibi bilgi kısmı. X altıya bölünüyor ve beşe bölünüyor. Şimdi şunu düşünelim. altının bir katı olacak bu kesinlikle. Ve bu da beşin katı olacak. Yani beş, yirmi beş de olabilir, altmış da olabilir. İşte şu da yirmi beş, altmış vesaire olabilir. Bizden bunların en küçük olanını istiyor. Hemen yani biz şunu anlamamız gerekiyor. İki sayıyı bölen, en, daha doğrusu iki sayının beş ve altının bölündüğü en küçük sayı kaçtır? Yani ekoku istiyor bizden altı ve beş. Hemen ikiye bölüyorum üç, beş, üçe bölüyorum bir, beş, beşe bölüyorum bir. Tamamını çarparsam sayımız en az kaç olacakmış? otuz olacakmış. Yani otuz altıya bölünürse tam bölünür yani. otuz beşe tam bölünür. Ve bu ikisini birden bölen en küçük sayıdır otuz sayısı.
Devam edelim. otuz iki sayısından en az kaç çıkarılırsa sayımız altı ve onun katlarına tam bölünür. otuz iki sayısından kaç çıkarmamız gerekiyor ki altı ve ona tam bölünür? Şimdi şunu yapmamız gerekiyor. altışar altışar saydığımızda ve onar onar saydığımızda ilk karşılaştığımız sayı hangisidir? Bunu bulmamız gerekiyor. Yani bize ekoku soruyor. altı ve on sayıların ekokunu soruyor. ikiye bölerim üç, beş, üçe bölerim bir, beşe bölerim beş, bir. altı ve onun ilk karşılaştıkları sayımız kaçmış? otuzmuş. Peki bizde ne istiyor? otuz iki sayısından en az kaç çıkarsa? E, iki çıkarsa ne yaparız? Cevabımızı e, otuz iki sayısını hemen şöyle belirtelim. otuz ikiden iki çıkarsa otuzu bulacağımız için kaç çıkarsa iki çıkarsa diye cevabı buluruz. otuz ve on sekiz sayılarının bölünebileceği en küçük pozitif tam sayı kaçtır? otuz ve on sekiz sayılarının bölünebileceği en küçük. Yani iki sayının ortak katı olacak ve bunların en küçüğünü alacağız. Hemen otuz ve on sekizin ekokunu bulalım. ikiye bölerim on beş ve dokuz. Ee, daha ikiye bölünmez artık. üçe geçiyorum. beş ve üç. üçe bölerim beş ve bir. beşe bölerim bir. Yani şu ikisi çarparsak on, dokuz, doksan olarak buluruz. otuz ve on sekizin ortak olarak bölündüğü en küçük sayı doksandır. Peki soruyu değiştirelim. Soru bize desin ki üç basamaklı. üç basamaklı en küçük pozitif tam sayı kaçtır? Şimdi doksanı bulduk. üç basamak değil. Öyleyse bir doksan daha ekleriz. Yani aradığımız şart bunun iki katı olacak. yüz seksen. üç basamaklı en küçük pozitif tam sayımızı yüz seksen olarak bulabiliriz. İşte iki yüzden küçük, iki yüzden büyük en küçüklerse bu sefer bir doksan daha ekleriz. iki yüz yetmiş olur. Cevabımız iki yüz yetmiş. Yani buradaki şart bize sorunun cevabını farklı şekillerde buldurur. Peki gelelim bu soruya. Bu soruyu hatırlayalım. EBOB için çözdüğümüzde bu tarz bir soruyu, aynısı değil. Bu tarz bir soruyu çözdüğümüzde ne demiştik? EBOB için küçük ortak demiştik. Hatırlayın. Küçük ortak demiştik EBOB için. Küçük ortak. Peki EKOK'ta ne diyeceğiz? Ortak olma şartı yok. Büyük olanı al. Eğer ortak olan varsa büyük olanı al. Ortak olan yoksa yine de al. Ortak olma şartı yok. O halde EKOK A virgül B ne çıkacak? Şuraya hemen bir eşittir yazalım. Şimdi bakıyorum. Şuradan başlayalım. iki üzeri üç. Aşağıda iki üzeri üç var mı? Yok. Yazıyorum. Şimdi üç üzeri iki. Aşağıda var mı? üç üzeri ikinin kendisi varmış. Tamam. Alıyorum. Ne demiştik? Ortak olma şartı yok. Ortak bulunma şartı olmadığı için iki üzeri üçü aldık. Bu da gitti. Şimdi beş üzeri iki. Bakıyorum başka beş üzeri beşin kuvveti var mı? beş üzeri üç var. Ne demiştik? Büyük olanı alacağız. O halde beş üzeri üçü alırız.
Daha sonra geliyorum yedi üzeri bir var mı başka? Yok. Kendisini alıyorum o zaman. on bir üzeri iki başka var mı? Yok. O halde kendisini alıyorum o zaman. Yani ekoku bu çıkacaktır. Hemen bir sonraki kısma geçelim. Aralarında asallık ve ekok. Şimdi aralarında asal sayıları e, hatırlıyorsunuzdur umarım. Ne diyorduk? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldır. Peki sekiz ve on beş sayısının ekokunu bulalım. Ekoku nasıl bulunur aralarında asal sayıların? Aralarında asal sayıların ekoku nedir? Birbirleriyle çarpımlardır. Yani uzun uzun hesaplamanıza hiç gerek yok diyor. Direkt çarpın eğer aralarında asalsa. Şimdi sekiz ve on beş sayısını hemen hesaplayalım. Bunu EBOB'da hesaplamıştık hatırlarsanız. ikiye böldük dört, on beş, ikiye böldük iki, on beş, ikiye böldük bir, on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Şimdi dikkat edin, on beş şuraya kadar geldi. Şurası sekizi, şurası on beşi veriyor. Biz bunları çarparsak zaten sekiz ve on beş olmayacak mı? E sekiz ve on beş. O halde çarpımlardır diye söyleriz. Mesela ekok dokuz ile yirmi kaçtır diyor. Şimdi dokuz ve yirmi aralarında asaldır. Ortak hiçbir çarpanı yok bir haricinde. O halde dokuz çarpı yirmi yüz seksen olarak buluruz. Devam edelim. yüz ile yüz bir sayılarının bölünebildiği en küçük pozitif tam sayı kaçtır? Şimdi dikkat edin, ardışık sayılar mı bunlar? Evet. E, ardışık sayıların ekoku neydi? Çarpımlarıydı. yüz ile yüz biri çarparız direkt. Uzun uzun hesaplamalara gerek yok. Neticede sonunda yine yüz, yüzü bulacağız ve yüz biri bulacağız. Peki yüz ile yüz biri çarparsak ne olur? yüz birin yanına iki sıfır yazarız. on bin yüz olarak cevabımızı buluruz. Devam edelim. Çok güzel iki soru. Bunlar mutlaka karşınıza çıkacaktır. Çıkabilir. Soru bankalarında da ve özellikle denemelerde de karşınıza çıkabilir. Çünkü O B O K E K'in en e, uç ve güzel sorularındandır. A ve B aralarında asal. Bize en baştan söylemiş. Aralarında asaldır bunlar demiş. Peki hatırlayalım. E, A ve B'nin ekoku alınmış, EBOB'u alınmış, eşittir yirmi beş burada toplanmış. A ve B kaç olabilir demiş. Dikkat edin. Olabilir. Bu belli şartlar altında bunun e, cevapları değişebilir. O yüzden ben olabilir deyip iki üç durum varsa onların hepsini yazmayı düşündüm. Şimdi aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Hiç düşünmeyelim. Peki aralarında asal sayıların ekoku neydi? Az önce söylemiştik. A çarpı B'ydi. Çarpımlarıydı yani. A ile B'yi direkt çarparsam ekokunu bulmuş olurum. E bunların toplamı neye verecek bize? yirmi beşi verecek. Denklem çözdüğümüzü düşünün. biri atıyorum karşıya. A çarpı B eşittir yirmi dört. Peki hangi sayıların çarpımı yirmi dörttür? Bulalım. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bunlar yirmi dördü veriyor. Başka yirmi dördün çarpanı olan sayılar yok. Peki hangileri hangi ikisi arasında asal? Çünkü bize A ve B aralarında asal demişti. Biz şunu A, şunu B kabul edersek Aralarında asal olacak. bire yirmi dört olabilir. ikiye on iki aralarında asal değil. dörde altı aralarında asal değil. üçe sekiz olabilir. İşte topla mesela atıyorum A artı B en çok kaçtır dediğinde toplarız burayı yirmi beş. Toplarız burayı on bir. En çok kaçmış toplamı? yirmi beş olabilirmiş. Ya da en az kaçtır dediğinde de on bir olabilir diye soruyu farklı şekillerde karşımıza çıkabilir. Lütfen bu mantığa dikkat edin. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. üç ve sekiz de aralarında asal oldu yirmi dört sayısı için. Hemen devam edelim. X ve Y ardışık sayıdır. Burada ne var? Dolaylı bir ifade var aslında. Ne diyor bize? Ardışıktır. Ardışıksa nedir? Aralarında asaldır. Devam edelim. OVEP'leri nedir o zaman? Ardışık sayılar aralarında asaldır. Aralarında asal sayıların ebobu birdir. Çarpı ardışık sayılar aralarında asaldır. Aralarında asal sayıların ekoku da çarpımlarıdır. X çarpı Y. Bunların çarpımı neye verecekmiş? on iki. birin çarpmada etkisi yoktur. Gitsin. Ne kaldı? X çarpı Y eşittir on iki. Yine ne yapıyorum? Yukarıdaki gibi on ikinin çarpanlarını yazıyorum. bire on iki olabilir, ikiye altı olabilir, üçe dört olabilir. on ikinin başka çarpanı yok. O halde bunlardan hangi, hangi ikili arasında asal? bir ile bütün sayılar aralarında asaldı. iki ve altı aralarında asal değil. üç ve dört aralarında asaldır. Yine bu sorudaki gibi A artı B toplamı en çok kaçtır, A artı B toplamı en az kaçtır diye e, sorular gelebilir. İşte en çok toplamı kaçtır? on iki. En az toplamı kaçtır? yedi. Farklı farklı sorular oluşturulabilir. E, bu kadar da ekok kısmı da e, umarım anlamışsınızdır. E, ilerleyen e, günlerde inşallah soru olarak da farklı soruları da e, birleştirip yeni e, videoda hazırlayabiliriz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.